Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Video başlamadan beğenip like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar bugün şu bizim kapının tutamağı kırıldı. Zaten çatlaktı. Önceden de bir çatlamıştı. Onu değiştireceğiz. Bu sefer komple dağıldı artık. Onu değiştireceğiz. Şimdi ilk önce bu şeyleri söküyoruz. Kaplamalarını. Bunları sökeceğiz. Asıl zor olan kısım arkadaşlar şuradaki mandalı sökmek. Bu mandal sıkıntı. Hah. Vallahi iyi söktüm ha. Bakın arkadaşlar. Şöyle Alican düzgün çek. Bakın şurada bir tane kelepçesi var bunun şeyi, pimi. Bunu oraya geçirttiriyorsunuz. Bunu taktığınız zaman tık diye zaten şey yapar. Bu oradan kilitliyor. Bu düşmemesini sağlıyor. Onu kaybetmeyin arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar, bugün dışarısı bayağı rüzgarlı. Doğaya çıkamadık. Sonuçta burada arkadaşlar ağaçlık yok. Yani böyle rüzgarı engelleyecek bir yer yok. Öyle bir yer olmadığı için de her zaman böyle doğaya çıkamıyoruz. Güzel içerikler oluşturamıyoruz. Onun için artık kusura bakmayın. Yani burası Konya Ovası olduğu için arkadaşlar öyle ağaç yok. Yani ağaç bulayım da gideyim işte orada işte piknik yapayım, şey yapayım. Biz yapamıyoruz, kusura bakmayın. Yani onun için bizimki de bu kadar oluyor. Böyle işte boş vakitlerde arabanın ufağın tefeğini yapıyoruz. En son arkadaşlar bir evvelki videoda bu arabanın alt tabanını atmıştım sizlere. İnşallah havalar biraz ısındığında alt tabanı güzelce şöyle artık zift mi olur veya kaplama mı olur bir şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar bakın. Şunu söktük. Bunda sıkıntımız yok. Allah. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir tane pimi var. Bunu şuradan şöyle güzelce hop damağından geçirtip Çıkartacağız. Şunu da şuradan çıkartacağız. Hah, görünüyor mu Alican burada? Bunu çıkarttıktan sonra arkadaşlar şuradan 10 numara bir tane şey. Ah, ben bununla niye uğraşıyorum yahu? Şimdi bizim aha, Alican bizim tornavidalar nerede? Allah'ım. Of, nereye koyduk biz bunları? Nereye koyduk biz bunları? Evet. Evet arkadaş, şu var ya. Kendi kendimize. Arkadaşlar bakın bunun altı böyle çay, çaydanlık. Şurada ufak bakın bir tane akümüz var. Yani orayı depo olarak kullanıyorum arkadaşlar. Şu şey yapalım. Şuradan 10 numaramızı alalım. Şu şekilde arkadaşlar. Ops. Bunu taktık. Pardon. Söktük, bu bir. Şöyle koyduk. Evet. Yine onunla uğraşmak zorundaymışız arkadaşlar. Aman. Düşürmeyelim valla. Evet. Bunu da çıkarttık arkadaşlar. Şöyle. Şuradan. Aman aman. Aman aman aman. Evet arkadaşlar. Şu bakın dağılmış.
Arkadaşlar bak Alican. Bakın şunu şuradan geçiriyoruz. Şurada takma yerleri var. Evet, şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra şu bakın kırılan parça. Zaten kırıktı, çatlaktı da. Evet. Evet, bunu taktık arkadaşlar. Şimdi mühim olan bunu takabilmek. Yani bunu da buradan böyle takmak bayağı bildiğiniz işkence ya. Aha. Bunu nasıl yapacağız abi? Evet, şuraya. Şöyle yapalım. Alacağım. Çok yakınımdan tutuyorsun bak. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle geçirdim. Şunu da şöyle şuraya şöyle yapıştırdım. Düşmesin diye arkadaşlar. İnşallah tutar. Klasik Konyalı çözüm.
Allah kahretmesin. İşte içine düşürdük. Çünkü neden? Yapışkanımız pek iyi değilmiş.
Ben yapayım mı?
Yaparsın da. İçinden bizim civatayı almamız lazım. Somunu. Evet, tamam.
Ben alayım mı? Küçük ellerim mi?
Sen şunu düzgünce bir çek, çekmeyeceksen kapatayım. Çıkarttık. Biraz şöyle. El yordamıyla geliyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunu da taktık. Böyle. El yordamıyla şunu sıkıştıralım.
Alican durdur istersen sen videoyu. Evet arkadaşlar. Bakın şu içinde vidası var. Şunu söküyorsunuz bir. Ondan sonra şurada bakın arkadaşlar. Şurada görünüyor. Bakın şöyle elimle göstereyim. Bakın parmağımın olduğu yer. Orada bakın vidası var. Onu da söküyorsunuz. Şunlar zaten takılırken bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada bakın arada bunun şeyi var. Çelik kablosu var. Bakın şunu şuraya şöyle çıt diye taktınız. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar şunu hatta şöyle Alican bir tutar mısın babacığım şu kamerayı şöyle. Şöyle biraz fazla kımıldatmadan. Bakın arkadaşlar. İlk önce şunu şuradan şöyle taktık. Bakın. Ondan sonra bunu şuradan şöyle arkadaşlar şuraya çıt diye taktık. Bakın arkadaşlar. Şunu bakın eski videolardan hatırlarsınız arkadaşlar. Bu kapının gerginliği için arkadaşlar şu çelik şey şuradaki çelik kablo zamanla esneme yapıyormuş. Esnemeyi almak bir açamıyorduk. Alican sen şöyle birazcık geriye doğru çek. Bak ben açayım. Nasıl dışarıdan açılıp açılmadığını gösterelim. Bak. Bu şekilde kapattık. Ops, açtık arkadaşlar. Ops. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Geri takmayı çekmeme gerek yok zaten. Onu herkes takabilir. Problem değil. Geri aynı şekilde söktüğümüz parçaları, vidaları yerine takıyoruz. Başka da dedim sıkıntı yok. Video da çok uzun olmasın. Sıkıcı. Onun için arkadaşlar şimdilik böyle. Bir de öne spot ışıklarımız var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bakın bunu da şey yapacağız. Bunu da bir dahaki video inşallah. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu. Bakın. Bu şekilde spot ışıklar. Bunları dediğim gibi öne takacağım.
Bunlar arkadaşlar 50 TL. Normal çok uygun yani. Ben bunları normalde arkadaşlar tanesini dışarıda burada sorduğumda yaklaşık 120-130 lira falan dediler. Ben bunu 50 TL'ye buldum kampanya şeyine. Aldım. Şimdi ön tarafa iki tane takacağım. Çünkü kıra falan gidiyorum. Bir de şu şöyle bir saniye alacağım. Kamerayı alayım. Şu arkadaşlar şuraya inşallah bir demir işte komple bir şey yapabilirsek bagaj. Onun da şöyle arkaya bakacak şekilde iki tane de oraya takacağım. Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, şöyle içeriği de göstereyim. Durumumuz bu. Bizim Alican Efendi burada. <laughs> Evet, sizden beğeni bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.